Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Meizu M10 cihazının özelliklerini tanıtacağım. Cihaz elimde yok. Neden tanıtıyorum? BİM'e gelecek, uygun fiyata da gelecek. 1199 liraya satışa sunulacakmış. Bunun yanında 2 yıllık KVK garantisi var. Hemen başlayalım cihazın özelliklerine. Kasa kısmına geldik. Kasa kısmında genişlik 76.3 mm, uzunluk 164.77 mm, kalınlık 8.45 mm, ağırlık 184 gram, bataryası 4000 mAh. Renk seçenekleri siyah, mavi ve kırmızı olarak var. Ülkemize gelen rengi mavi ve BİM'de satılacak olan renk de mavi arkadaşlar. Kasa materyali cam ve plastik. Ekran kısmına geldik. Meizu M10'da 6.5 inç HD Plus ekran var. Ekran oranı 19.5'e 9. Ekran gövde oranı %88. Çözünürlük 1600'e 720p. Ekran parlaklığı 450 nit. Kontrast oranı 1500'e 1. Ekran üretim tekniği tam hücreli laminasyon. Ekran türü LCD IPS. Piksel yoğunluğu 270 ppi. Biraz düşük olabilir ama orta değere de yakın arkadaşlar. Çentik damla çentik. Ağlar kısmına geldik. Ağlar kısmı biraz uzun olduğu için videonun içine entegre edeceğim bunu. Siz de oradan bakıp takip edebilirsiniz. Cihazda VoLTE var. İşlemci ve hafıza kısmına geldik. İşlemci MediaTek Helio P25. Meizu'nun dediğine göre 2.6 GHz'e kadar çıkabiliyormuş. 8 çekirdekli bir işlemci bu. 16 nanometre FinFET üretim teknolojisi ile üretilmiş. 64 biti var. Yani 64 bit desteği var. GPU yani ekran kartı kısmına geldik. ARM Mali T880 MP2 kullanıyor. Bunun alt özellikleri şu. OpenGL S 3.1, OpenGL 1.2, DirectX 11.2 kullanıyor. Hafıza ve RAM kısmına geldik. Cihazda 3 GB'lık RAM var. 30 GB'lık bir dahili kapasitemiz var. Bunun yanında hafıza kartı slotumuz da var. 128 GB'a kadar hafıza kartı takabilirsiniz. Kamera kısmına geldik. Arka kamerada üçlü kurulumu görüyoruz. Çözünürlükleri şunlar. 13 megapiksel, 2 megapiksel ve 2 megapiksel. 13 megapiksel olan ki f değeri 2.0. Yani düşük ışıklarda idare edecektir. Diğer 2 olan 2.2 olan megapikseller ise f2.2 değerine sahip. Ben zaten bunları videoda daha detaylı şekilde anlatacağım sizlere görsellerle. Ana kameramız 13 megapiksel geniş açı. Bunun bir özelliği daha var. Sony yapımı. Yani Sony'nin bir çözümü bu kamera. CMOS BSI varmış içinde. Onun ne olduğunu sizlere bir açıklayayım. CMOS BSI'yi böyle lanse etmiş Sony. Aynı zamanda arka aydınlatma sensörü olarak da bilinen arkadan aydınlatmalı bir sensör yakalanan ışık miktarını arttırarak böylece düşük ışık performansını arttırmak için görüntüleme elemanlarının yeni bir düzenlemesini kullanan bir tür dijital görüntü sensörüdür CMOS BSI. Ben bunun açıklamalarını videoda ekleyeceğim zaten. Yardımcı kameralar dediğim yani 2 megapiksel kameralar ise birinin alan derinliği olduğu kesin, diğerinin de büyük ihtimal monokrom siyah beyaz çekim için olduğunu düşünüyorum. Arka kameranın özelliklerine şöyle bir Üstün körü bakalım. Portre modu var. Gece çekim modu var. HDR çekim var. 1080p 30 FPS video kaydı var. PDAF yani otofokus desteği var. Panorama. Arkadaki LED dual LED, bir beyaz bir sarı, yani ruh gibi çıkarmıyor insanı. O da güzel bir şey. Ön kameraya geldik. Ön kameranın çözünürlüğü 8 megapiksel HD. Portre modu var. Yapay zeka destekli güzellik algoritması. Bu bende bir işe yaramıyor. <laughs> HDR var. Diyafram açıklığı f2.0 yani düşük ışıklarda işimizi görecektir. Video kaydı ise 1080p 30 FPS alıyormuş. Şimdi cihazın güvenlik kısmına geldik. Yazılımsal kısmına geldik. Yüz kilidi ile ilgili hiçbir şey görmedim ben. Ne Meizu sitesinde ne de başka bir yerde ben görmedim. Ama cihazda Flyme varsa, flyme OS varsa yüz kilidi vardır. Yoksa da yoktur artık. Yani çünkü cihaz benim elimde yok. Parmak izi sensörü var arkada. Parmak izi tanıma 360 derece, yani parmağın arkasını önünü istediğiniz gibi <laughs> taratabilirsiniz. Parmak izi saklama 5 adete kadar parmak izinizi saklayabilirsiniz. Ülkemizde yok ama WeChat Pay ve Alipay üzerinden ödemelerinizi yapabilirsiniz. Genel özelliklerine gelelim. Bluetooth 4.2 var. A2DP yani gelişmiş ses dağıtım profili var. LE düşük enerji profili var. Yani 4.2 kullanan, Bluetooth 4.2 kullanan düşük enerjili bir Bluetooth çipi var içinde. VLAN kısmına geldik. 2.4 ve 5 GHz'lik ağları destekliyor. 2.4 GHz'lik frekanslar bunlar. 812A, B, G, N, bir de AC'yi destekliyor. 5 GHz'de ise 802.11N'i destekliyormuş. Wi-Fi Display özelliği var. Bir de Wi-Fi Hotspot özelliği var. Şok motoru var. Şok motoru galiba şunun için kullanılıyor. Oyun için çarpma gibi şeylerde titreşerek oyuncuya daha iyi bir oyun deneyimi sunabilir. Bilmiyorum, cihaz bende yok. Sadece şok motoru var diyor Meizu. Kızılötesi mesafe sensörü var. Yazılımsal olarak yapay zeka One Minute 3.0 varmış. Genel olarak bu da buna yarıyor. Cihazın tüm işleyişini yönetiyor. Pil ömrünü maksimum seviyeye çıkartıyor. Oyunlarda oyun modu ile daha gelişmiş bir deneyim sağlıyor sizlere. Navigasyon desteği var. Bu özellikleri ekleyeceğim yeniden. Son olarak cihazda Android 9 Pie mevcut. Ne diyebiliriz? Meizu'nun en yeni cihazlarından biri diyebiliriz bunun için. Biraz giriş seviyesi orta segmente denk geliyor ama yine de kullanıcısını üzmeyeceğini umuyorum. Hoş bir cihaz. Ben yine de özelliklerini videonun içine ekleyeceğim. Siz de bakarsınız. Ona göre bir alım düşünüyorsanız eğer 1 Mayıs Cuma günü Meizu M10 satışta olacak. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın.